Hapse giremem ben. Hapse giremem ben. Alo. Bilinmeyen numaralar. Bir numara isteyecektim. Evet. İrfan Halkara.
Abi vallahi bulamadım. Bizim piyasadan değiller. Kimseyle bir bağlantıları yok. Herkese sordum abi.
Bana bak lan. Şu an beni tersten görüyorsun. Bilirsin benim tersim pistir. Ye lan ye. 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 Ha. Ye. Ha, ikisi dışarıda kaldı, onları da ye. Köstebek Ahmet. İnsan evladı. İlla ki gelmiştir lan kulağına bir şey. Söyle ulan. Kim vurdu Özcan'ı? O kim lan? Beni arıyorlar. Şşş. Kim lan bu? Gizli numara. Ha. Efendim. Benim.
Peşindeler. Mahvedecekler seni.
Duymayan kalmamış. Söyle.
Ben kim olduklarını biliyorum.
Kim?
Anlatacağım. Ama ben gelemem. Adresi veriyorum.
Ver ulan. Ver. Hasan yaz şu adresi. Kim şimdi develerini? Söyle ulan adresi.
Sohbetimiz yarım kalmıştı seninle. Otur.
Şimdi her şeyi anlatacağım.
Acı bana. Hapiste mi öleyim?
Koruma çıkartırım mahkemeden. İçeri falan atamazlar, korkma. Anlat. Bırakayım mı sarının tasmasını? Çağırayım gelsin mi?
Yapamam.
Bak Hüseyin. Ben Sarı'ya benzemem. Yapacağım dedim mi? Yaparım. Anlat. İçeride bize ne yaptılar hepsini gördün. Konuş. Burası yolun sonu. Başka çaren yok. Anlat.
Benim adım Hüseyin Kıran.
Anlattı Hüseyin. Çocukluğumuzu bizden alan adamları anlattı.